Revaklı mimarisi, avlusunda yer alan Şadırvanlı Köşk Mescidi, görkemli taç kapısı, sıra sıra dizili ipekçi dükkanları ve huzurlu atmosferiyle göz dolduran Kozahan'dayız. İpek Yolu ticaret hattının Asya'daki son durağı olan Kozahan, on beşinci yüzyıl sonlarında ikinci Bayezid tarafından yaptırılmış. İçinde ipek kozası ticareti yapıldığı için Kozahan olarak anılan bu yapıda aynı zamanda ipek kozası ticareti için Bursa'ya gelen ipek tüccarlarına konaklama hizmeti de veriliyordu. Üç ayrı girişi bulunan Kozahan'a kuzeyden, yani Kapalı Çarşı ve Uzun Çarşı tarafından girecekseniz sizi görkemli bir taç kapı karşılar. Saç örgüsü motifiyle bezeli ve Selçuklu mimarisini yansıtan firuze çinilerle süslü bu taç kapı tam anlamıyla bir şaheserdir. İç Kozahan olarak adlandırılan bu alan günümüzde kafe ve restoranların varlığıyla her mevsim cıvıl cıvıl bir görünüm arz ediyor. Avluda bulunan sekizgen formlu şadırvanlı köşk mescit, Kozahan'ın en özel bölümlerinden biri olarak öne çıkar. Kozahan'da yan yana dizili ipekçi dükkanlarını dolaştıktan sonra avluda yer alan kafelerde közde pişirilmiş ve kulpsuz fincanda servis edilen Türk kahvenizi keyifle yudumlayabilirsiniz.